Merhaba arkadaşlar, doğrular ve açılar konusunun sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci sorumuz, aşağıdaki kareli zeminde verilen A B C açılarından hangisi B F ışını ile iki eş açıya bölünmüştür? Şimdi baktığımız zaman A'da açıortay doğrusunun şöyle çizmesi gerekirken birazcık daha çaprazdan çizmiş. A seçeneği doğru değildir. B'ye baktığımızda arkadaşlar açılarımız dikkat ederseniz aynı şekilde bire iki birimlik bire iki birim şeklinde gidiyor ve bunun tam ortasından karenin köşesinden geçecek şekilde geçtiği için B F diyoruz arkadaşlar, açıortaydır. Bu doğrudur. İkinci soru. Esma yukarıdaki açıyı açı ölçer yardımıyla iki eş açıya ayıracaktır. Bunun için Esma'nın çizeceği ışın hangi noktadan geçmelidir? Burada açı ölçerde arkadaşlar A B C açımız bizim sıfırdan başladığında arkadaşlar geldiği açı şurası tam yüz otuz derecedir. yüz otuz derece arkadaşlar yarısı yüz otuzu ikiye böldüğümüzde altmış beş derece olacağından dolayı o zaman diyoruz altmış beş, şurada altmış ile yetmişin ortasından diyoruz geçecek şekilde şöyle çizdiğimizde yani diyoruz bizim açıortayımız D noktasından geçmelidir. Cevabımız Adana olur. Üçüncü soru. Yukarıdaki açılardan hangilerinin ölçüsü eşittir demiş. Şimdi burada arkadaşlar baktığımızda nasıl gittiklerini karenin köşelerini incelememiz lazım. A'dan başladığımızda mesela buraya baktığımızda arkadaşlar burası bir birim. Şurayı çizdiğimiz zaman üç birim olur. bire üçlük. Buraya baktığımızda şurası iki birim arkadaşlar. Burası iki birim. Buradan devam ediyorum. İkincisinde burayı bir birim almış. Geçtiği şu noktayı arkadaşlar iki birim diye düşünelim. Şu tarafa baktığımızda bu ışına iki birim buradan, iki birim buradan arkadaşlar. Üçüncüye baktığımızda tam şu noktadan geçiyor. O zaman şuradan bir altından üçgen çizdiğimizde bir birim burası. Şöyle yapalım. Burası diyoruz üç birim. Dördüncüye baktığımızda tam karenin köşesinden geçtiği için o zaman ikiye iki diyebiliriz buraya. iki birime iki birim. Buraya burada baktığımızda şu köşeden geçtiği için altında çizmiş olduğumuz üçgen şuraya bir birime iki birim. Şimdi bunlara baktığımızda bunların arasından hangileri eşit? Bir de şurada üçte şunu unutmuşuz. Şunu tekrar alalım. O zaman bura bir birime. Şurayı saydığımızda diyoruz bir, iki, üç, dört birim burası. Cevabımız diyoruz eşit olan hangileri var? Dikkat ederseniz iki ile dörtte bire iki, bire iki, ikiye iki ve ikiye iki olduğu için o zaman diyoruz iki ile dört birbirine eşittir. Yani cevabımız B şıkkıdır.
Dördüncü soru. Yukarıdaki izometrik zeminde verilen A B C açısını eş iki açıya ayıran ışın aşağıdaki noktaların hangisinden geçer? Yine izometrik kağıt ise nerelerden geçtiğine bakalım. İsterseniz şuraları şöyle birleştirelim. Karşımıza şöyle bir dikdörtgen çıksın. Bu dikdörtgen, dikkat edin, dikdörtgenin köşegeninden geçecek şekilde gidiyor. Aynısını diğer tarafta yapalım. Onu da farklı bir renkle gösterelim. Şuradan yaptığımızda şöyle bir dikdörtgen çizdiğimizde yine bakın dikkat edin, dikdörtgenimizin köşesinden geçecek şekilde gidiyor. O zaman diyoruz tam dikdörtgenimizin diyoruz şu noktadan şu şekilde yaptığımızda T'den geçecek şekilde olan çizdiğimiz ışın bizim açı ortayımızdır. Cevabımız da D seçeneğidir. Beşinci soru. Yukarıdaki şekilde A G E açısının ölçüsü yüz otuz iki derece ise aşağıdakilerden hangisi yukarıda harflerle isimlendirilen açılardan birinin açıortayıdır? O zaman bu açı yüz otuz iki derece ise madem buranın tamamı yüz otuz iki derece olduğunu söylemiş, önce diyoruz şu açıyı bir bulalım. Şunları toplarsak elli dört artı otuz iki artı yirmi üç, bunların toplamı kaç yapar? elli dört, otuz iki, seksen altı, seksen altı, yirmi üç ile toplarsak arkadaşlar yüz dokuz derece yapar. Ve bunu da yüz otuz iki dereceden çıkarırsak yüz otuz ikiden yüz dokuzu çıkarırsak arkadaşlar ne kalır geriye? üç, iki burası, burada sıfır, yani yirmi üç derece. O zaman burayı da yirmi üç derece olarak bulursak, dikkat edin yirmi üç derece, yirmi üç derece arkadaşlar. Demek ki diyoruz şu çizmiş olduğu B G ışınımız bizim açıortayımızdır. Cevabımız B şıkkıdır. Altıncı soru. Yukarıdaki A B C üçgeninde A D açıortay B A C açısının açıortayıdır. A B C elli dört derece ve A C B kırk sekiz derece olduğuna göre A D C kaç derecedir demiş. O zaman öncelikle arkadaşlar buranın açıortay olduğunu vermişse şunları bir şöyle bir yerleştirelim. Ve bize A D C açısını sormuş. Nereyi sormuş diyoruz arkadaşlar? Şuradaki açıyı istiyor bizden. Peki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece ise o zaman bu elli dört ile kırk sekizi toplamı bize arkadaşlar ne yapar diyoruz? elli dört ile kırk sekizi toplarsak doksan dört, sekiz daha yüz iki derece mi yapar arkadaşlar? Burası yüz iki derece ise üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğu için yüz seksenden de diyoruz yüz iki dereceyi çıkarırsak arkadaşlar ne yapar? yetmiş sekiz derece mi yapar? yetmiş sekiz derece. O zaman bu A açısının tamamı yetmiş sekiz ve biz A açısının açıortay olduğunu biliyorsak o zaman yetmiş sekiz dereceyi arkadaşlar ikiye bölersek diyoruz buralar otuz dokuz derece, burası otuz dokuz derecede buraya düşer mi? Düşerse gene arkadaşlar şöyle bir özelliğimiz vardı kısa yoldan soruyu çözebilmek adına. Şöyle şurada göstereyim size daha iyi anlarsınız diye. Şöyle çizdiğimizde demiştik ki iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan üçüncü dış açıya eşittir diye. Yani burası otuz dokuz, burası elli dört derece ise elli dört ile otuz dokuzun toplamı bize şu dış açıyı verecek. O zaman elli dört ile diyoruz otuz dokuzun toplamı ne yapar?
Hemen elli dört ile otuz dokuzu diyoruz. Toplarsak arkadaşlar altı, üç, dokuz cevabımız doksan üç yapar. Yani bu açıda doksan üç dereceymiş. Cevabımız C şıkkı. Şunu da şu tarafa alalım, bizi rahatsız etmesin. yedi. Yukarıdaki şekilde G B A G C açısının G B, hemen önce onu bir görelim. Şurası arkadaşlar. G E de demiş. D G F açısının açıortayıdır. C G D otuz sekiz derece olduğuna göre B G E kaç derecedir? Arkadaşlar şu açıortay olan yerlere birer harf verelim. Bunların mesela A olduğunu, şuralara da B yazalım. O zaman şu bir doğru açı toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. yüz seksen derece ise yani biz buradan iki tane A artı iki tane B artı otuz sekiz derecenin yüz seksene eşit olduğunu biliyoruz. Hemen denklemleri çözelim. iki A artı iki B eşittir. Bu artı otuz sekiz diyoruz. Eşitliğin sağına eksi otuz sekiz olarak giderse yüz seksenden otuz sekizi çıkarırsak arkadaşlar yüz kırk iki derece yapar. Eşitliğin her iki tarafını ikiye bölersek o zaman A artı B buradan yetmiş bir derece yapar arkadaşlar. Biz de şimdi diyoruz kimi istiyor? B G E. Onu da şimdi farklı bir kalemle gösterelim. B G E açısı arkadaşlar. Yani bizden şu arayı istiyor. O zaman bizden sadece bu arayı istiyoruz arkadaşlar. Hemen diyoruz ki kimi istiyormuş bu? A artı B artı otuz sekiz derece istiyormuş. E biz zaten A artı B'nin toplamının yetmiş bir olduğunu bulduyduk. yetmiş bir ile diyoruz otuz sekizi toplarsak ne yapar arkadaşlar? yüz dokuz derece mi yapar? yüz dokuz derece cevabımız A şıkkı. sekiz. Yukarıdaki şekilde E V ışını D E F açısının açıortayıdır. Buna göre V E F kaç derecedir demiş. Önce arkadaşlar şunu bulalım. Madem bu açıortay açıortay ise o zaman bu iki açı birbirine eşit olması lazım. Yani iki x artı on eşittir dört x eksi yirmiye. Denklemi çözelim. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Burada dört x artı iki x sağ tarafa eksi iki x olarak gelecek. Eksi yirmi de sol tarafa artı yirmi olarak gidecek. yirmi artı on eşittir. Buradan iki x eşittir otuz. Her iki tarafı ikiye bölersek x diyoruz. on beşi buluruz. Düzeltelim, yakışıklı olsun. Buna göre demiş V E F mi istiyor? V E F bizim şu taraftaki açıyı sormuş. O zaman diyoruz burada x gördüğümüz yere on beş yazarsak dört çarpı on beş eksi yirmiden altmış yirmi çıkarırsak kırk mı yapar arkadaşlar? Cevabımız olur C seçeneği.